Saray her zaman ilgi çekici bir yer. Hatta tabii sarayın da aslında en ilgi çekici yeri harem. Yani çünkü harem ve tabii yani aslında
Yabancılar için ama.
Yani tam böyle, çünkü bilinmiyor.
bizim için de öyle. Yani bizim e, tabii halkımız için de öyle.
Egzotik böyle direkt şey haline getirmişler.
Yani işte böyle hemen orada yorumlar yapılıyor.
Fantazi obje- objesi.
Yok saray avlularında ne sapıklıklar yapıldı. Yani bir kere şunu anlamadıkları şu, sarayın avlusunda hiçbir sapıklık yapılmaz. Orada e, saray dediğiniz yerde padişah bile en üst düzey yetkili olmasına rağmen protokol kurallarının dışında herhangi bir faaliyet gösteremez. Yani bunun çok iyi bilinmesi lazım. Yani padişah padişahlığını yapamaz istediği gibi. Onun çizilmiş bir protokolü vardır. Nasıl yürüyecek, nereden nereye nasıl gidecek, yanında kim bulunacak? Bu şekildedir. Yani bunun dışına çıkamaz. Ki avlu e, herkese açık bir yerdir. Yani padişahın özel hayatı haremde başlar. Ki haremde de, onu, ha, evet haremde de şunu söyleyelim.
Kendi evi.
Haremde de böyle Batılı oryantalistlerin anlatıldığı gibi işte havuzlar, havuzların başında kadınlar, e, yarı çıplak, çıplak kadınların olduğu bir yer yoktu.
Öyle bir şey yok, evet.
Zaten hareme gidip gezdiğiniz zaman e, çoğu maalesef açık değil. E, açamıyorlar ama e, yani o tür Batı oryantalistlerin tarzında bir şey mümkün değil.
Şimdi niye kapalı diyecekler? E, parasızlıktan efendim, harap.
Evet.
Tamir bir türlü bitmiyor. Bir yer yapılıyor, öbür taraf çöküyor.
Ahşap tabii orası.
Ahşap.
Ve şey, ve şey de olmuyor. Yani bir iki ufak tefek yer açtılar ama genelde aynı yer. Yani ben su, evet aynı yer yani o genelde üst katlara çıkılmıyor falan.
Dolaşıp durulur o şeylerin üstüne, evet. Altın yoldan girersin, şeyden, mutfaktan orada, pardon, büyük odanın oradan dolaşıp geri gelirsiniz.
Alttan yoldan gidiliyor. O bir iki
Valide Sultan.
Valide taşlı ki taşlığa da pek girilmiyor. Ee, şey vardı, evet.
İşte o Çinili yeri görüyorsun. Aşağıda yukarı bakıyorsun. O fil bahçesi denilen yere bakıyorsun.
Yalnız e, nasıl iç karartıcı bir yerdir.
evet.
Aman yarabbim.
Çok. Çok camlar zaten küçüktür ve inanılmaz, yani fiziksel olarak zaten bir karanlık, iki
Ha, evet. Evet.
Soğuk.
soğuk zaten, o soğukluk yüzünden daha sonra konuşuruz.
Romatizma oluyor hepsi.
Katarina'dan tutun işte Buckingham Sarayı'na kadar, yani hep sarayda yaşayanlar tabii ki ihtişam vardır, güzel yemekler vardır. Topkapı'da günde üç yüze yakın yemek mesela, değişik yemek çıkıyormuş.
Tabii.
Hep insanlar böyle şaşa tarafına bakıyor ama bir taraftan da buz gibi ve <laughs> zor hayat.
Soğuk soğuk tabii yani kolay kolay ısıtılma, ısıtılmayacak bir yer. Tabii bir de sarayın bugün asıl elimizde tamamı yok. Yani özellikle on dokuzuncu yüzyıldaki modernleşme çalışmalarıyla birlikte demir
Aa, şimdi bir pardon bir fotoğraf geldi.
başladı.
Ay, bir fotoğraf geldi.
Ha şeyin, konserin yapıldığı yer mi?
Evet, Sayın Mehmet Baltalı. Konser fotoğrafı çünkü iyi bir açıdan çekilmiş. Dışı.
Bab-ı Hümayun'un önü.
Nasıl dışı?
Bir dakika, şurası. Şeyin dışı.
Aa, o zaman tam Bab-ı Hümayun ve
Birinci avlu.
Birinci avlu.
Babı, evet.
Birinci avluda.
Şey tarafı.
Birinci avlu evet. Tam o eylem yapılan yerin arkası.
Babı, evet.
Yani kapıyı geçseler konsercilerle karşı karşıya geliyorlarmış.
Çünkü ana kapı o.
E tam işte saraya giriş o
O ikinci kapı.
İkinci kapı bu.
gişelerinin önü.
Ha bu ikinci kapı. Yani birinci avludalar. Konser birinci avluda.
Şimdi avluyu sen nereden sayıyorsun?
Şimdi Bab-ı Hümayun'dan giriyorsun.
Şimdi Bab-ı Hümayun'dan başlıyoruz.
Bir dakika pardon.
Bab-ı Hümayun'dan giriyorsun birinci avlu.
Evet.
Bu e, Macar tarzı Macar tarzı kaledir o gördüğümüz.
Bab-ı Selam.
Evet.
O iki tane meşhur filmlerdeki orası Kanuni yaptırmıştır.
Evet.
Orası iki, e, onu geçtiğiniz zaman ikinci avluya giriyorsunuz. Orası alay meydanıdır zaten. O üçüncü, üçüncü kısımda şeyden sonra Bab-ı Saadet'ten geçtikten sonra yani o kütüphanelerin
Bir dakika, şimdi bu şey tarafı.
Hayır. Bu
Buradan şeyden çıkış yok mudur arkeolojiden buraya?
var.
Var.
Arkeolojiden çıktığın zaman buraya gelmiyor.
Buraya
Buraya gelmiyor.
hayır.
Şeye geliyor. Ee, bu ha buraya geliyor doğru. Buraya geliyor.
buraya geliyorsun tabii.
Evet, buraya geliyor. Arkeolojiden yandan giren yer buraya geliyor.
Darphane.
O yan yol.
Yalnız benim gördüğüm fotoğraflarda e, bu kapının önünde yapılıyordu. Oraya gelmişler demek.
Ama surlar yoktu.
O kapının önünde gördüm ben.
Şey hayır hayır. Kulelerin olduğu yer değil de eylemcilerin eylem yaptığı yer.
Kapının önünde, evet, arka tarafta.
Onu bilmiyorum.
Orada resmi gördüm, fotoğrafta
İşte
Yani ama bu
gördüm.
dediğimiz gibi o kapıdan geçseler ikinci avluya çıkacaklar.
şey evet. Hmm.
İkinci avluya çıkamadan birinci avluda.
Hayır ama bu konser birinci avluda.
Birinci aldı, evet.
Birinci avluda konser.
Evet.
Tabii şey de e, mesela işte oradan hemen lafı şey yapalım. O bu gördüğümüz hep Topkapı Sarayı'na girdiğimiz asıl ihtişamlı yeri ikinci kapısıdır. O e, Kanuni Macar seferinden sonra yaptırıyor.
Tabii.
Oradan etkilenerek.
Topkapı'nın sembolü olmuş zaten o kuleler.
E, tabii yani o çok güzel iki tane e, kulesiyle giriş kapısı. E, tabii daha önce işte otobüslerin durduğu yer, konserin yapıldığı yer yani aynı zamanda. Yani bu da enteresan tabii.
Hı, evet.
Yani bu senelerce e, o yani sarayın e,
Evet, geçmiş şeyi konuşmayalım. Otobüs meselesi çözüldü. Sarayı konuşalım şimdi. Topkapı Sarayı, konumuz Topkapı Sarayı mukaddes emanetler. Hatta hazine otobüsler değil.
otobüsler olsun.
Evet.
O zaman şeyden başlayalım.
Sarayın kullanış tarzı bu tabii.
Topkapı Sarayı'na gelmeden önce, Topkapı Sarayı orada yapılmadan önce Bizans dönemine isterseniz biraz değinelim.
Yok, çok detay onlar. Bir sarayı konuşalım.
Ama
Bizans ayrı bir program yaparız.
sadece Bizans olarak değil, şu enteresan, Fatih figürü o kadar e, o dönemin en önemli e, mühendislerini ve şeylerini getiriyor ki araştırıyorlar neden orası yapılıyor, enteresan bir seçim. Çünkü ilk orasını yaptırmadan önce Haliç'in üstünde bir saray yaptırmış. Bir iki sene önce Topkapı'nın inşasından.
O Haliç'in üstünde onu duymadım.
Haliç'in sarayı yoktur Fatih'in.
Haliç'in orada, evet evet.
Fatih'in Haliç'e sarayı yoktur.
Haliç'in orada Golden Horn'da deniliyor. Ben e, Necipoğlu.
Kim söylüyor bunu? Ben kasır olabilir.
Onu bilmiyorum.
Yani
Yani
Hayır, saray.
imparatorluk sarayı yoktur.
asıl asıl yerleşim yerleri yerli.
Hayır, size söyleyeyim isterseniz. Ee, Gülrü Necipoğlu'nun kitabından öğrendim. Ee, ve ba- başka kaynaklarda da aynı şey var. Orada bir saray yapmışlar. Ee, sonra Gülrü Necipoğlu diyor ki iki, Topkapı'ya niye başlanıldı? Çünkü öbür saray çok daha geniş bir mekana yayılmış ve çok daha e, aslında ihtişamlı olabilirmiş.
İki senede, iki senede orada zaten saray bitmez. Öteki saray yapılmış.
Hayır.
Eski saray o şey üzerinde mi acaba? Bizans şeylerin üzerinde olabilir. Haliç orasıdır.
Evet o Bizans İmparatorluk Sarayı'nın üzerine zaten o,
Evet, işte Bizans
Orasıdır.
o
Bizans'ın
sarayının üstüne.
duruyor.
üzerindedir.
O ana saray o zaten.
Hı hı.
Sonradan o E, seraskerlik haline getiriliyor.
Harap vaziyette gerçi, evet.
Yani Osmanlı Genelkurmay oluyor. Daha sonra da bugünkü İstanbul Üniversitesi haline geliyor eski saray.
Hı. Hayır hayır, Haliç'tekin diyor.
Hayır, Haliç'teki.
Haliç'tekini bilmiyorum. Yani Haliç'tekini bilmiyorum onu.
Haliç'te bir İmparatorluk Sarayı var ya.
Yani orada ama yönetim
Black Carney mi deniliyordu o, oraya
Ama şunu
o
yakın?
unutmayalım.
Bilakern o yukarıda o İmparator Bizans Sarayı
Yukarıda.
Yukarıda o.
zaten o.
Fatih İstanbul'u aldıktan sonra Edirne'de yaşamıştır.
Evet.
Bir sene Edirne'de
İstanbul'da
Bir, bir
kalmış.
yaşamamıştır.
seneden fazla.
Hayır, daha fazladır.
Yani şimdi genelde e,
Mesela daha fazla uzun uzun süre Edirne'de yaşamıştır.
Bir sene sonra Topkapı'ya, ha şöyle benim öğrendiğim şu. Bir sene sonra geliyor, Topkapı'da ilerleme var ve
hayır hayır Topkapı şöyle bin dört yüz elli üçte şehir alınıyor.
Yanlış öğrenmişsiniz. O kaynaklar yanlış bilgidir.
Gülrû Necipoğlu'nun en iyi kaynağı diyebiliyorum ben.
Hayır hayır. Hayır, saray bin dört yüz altmış beşten sonra yapılıyor. Şimdi
Olur mu?
Evet, evet.
mesele şu.
Arada çok zaman on beş sene var.
İstanbul fethedilir fethedilmez başkent olmuyor. Mesela bu bir problem.
Evet.
Ne zaman başkent oldu bunu tam bilmiyoruz. bin dört yüz elli beşten sonra Fatih İstanbul'a yerleşmiş.
İşte Kritovulos'un neden e, bu bin, e, bin dört yüz altmış beş diyoruz?
Ama elli beş ile elli sekiz arasında bir tarihte yerleşmiş. Ee,
O dönemin tek kaynağı Kritovulos.
hı hı, hı hı.
Kritovulos e, bin dört yüz altmış beş rak şeyine, e, tarihine.
Evet. Yani kitabeler daha sonra tabii. Kitabeler bin dört yüz yetmiş ikiden başlıyor, yetmiş sekize kadar gidiyor. Ve şey değil, e, yani başkentte, yani onu da düzeltmek lazım. Yani birkaç sene Edirne'de yaşıyor. Çünkü tabii haklı, neden haklı? Yönetim kurumları Edirne'de oturmuş. Sarayı var. Ee, burada idari mekanizmanın kurulması lazım. Padişahın özel hayatı için e, harem kurumunun teşekkür etmesi lazım. Yani padişahın evinin teşekkür etmesi lazım. Bunun için bekliyor. Şehir düzenleniyor. Eski saray e, yapılıyor ve Fatih İstanbul'a geliyor. Ama işte ne zaman başkent oldu bu da tam net değil. Yani elli beşten sonraki bir tarihte, elli altıda mı elli yedide mi?
Tek bildiğimiz kesin Kritovulos'tan sonra da Aşık Paşazade'den bin dört yüz altmış beşte Topkapı Sarayı'nın belli bölümü,
E, bilmiyoruz onu. Saray ondan daha sonra tabii. Yani eski sarayda yaşadıktan sonra Topkapı Sarayı'nda yaşamaya, Topkapı Sarayı inşaatına başlıyor.
işte bu
Ve yetmiş sekiz tarihi var mesela kitabelerde Bab-ı Hümayun'da. Yani Fatih zamanında saray yapılıyor. Ve ikinci Beyazıt'tan itibaren ilaveler başlıyor. Kanuni zaman, tabii bir de Topkapı Sarayı tarih boyunca birkaç defa yangın geçirmiştir.
Hı hı.
Ve işte dördüncü Mehmet döneminde çok büyük bir yangın var mesela.
Hı hı.
Ee, yenilenmiştir sarayın birçok bölümü. Ve padişahlar e, özellikle ikinci Mahmud'a kadar hayatlarını burada geçirmişlerdir. Tabii tamamıyla hayatları burada geçmiyor. Yazlık sarayları var. Yani Göçü Hümayun dediğimiz e, yaz geldiği zaman
Ne komik isimdir o Göçü Hümayun. Emperyal İmparatorluk göçü.
herhalde yani.
Evet.
ya da av köşkleri.
Tabii.
Hı hı.
Yani bazen Edirne'ye gidiyorlar mesela. Tabii bir de şey gibi düşünsenize, yani Fatih'in zaten özellikle son yılları haricinde devamlı seferde. Yani Yavuz da öyle. Yavuz zaten sekiz yıl hükümdarlığı var. Birkaç yılı seferde geçtiği için.
Kanuni bayağı bir Topkapı'da bırakıyor.
Ee, Kanuni on üç defa sefere çıkıyor ama tabii saltanatı uzun olduğu için sarayda uzun süre yaşama şansına sahip olabiliyor. Fakat yaz geldiği zaman yani burada yaş, Beşiktaş taraflarına E, oradaki saraylara, bugün olmayan saraylara Göç-ü Hümayun adı altında. Tabii bu bir kişinin iki kişinin gitmesi değil, aynı zamanda yüzlerce insanın gitmesi. Yani hem harem halkının hem çalışanların, bunların bir sürü defteri vardır.
Tabii.
Yani bu her yıl oluyor standart. Yani orada kaç kişi gidiyor, nasıl gidiyor, hangi tarihte göç başlıyor,
Ne yiyorlar, ne
ne yiyorlar, ne içiyorlar.
Tabii tabii.
içiyorlar, her şeyi biliyoruz, harcamaları.
Tabii her türlü şey var. Tabii aynı zamanda e, padişahların o bölgelere gitmesi oralara hareketlilik de getiriyor. Ve e, evet,
Sayfiye ne güzel bir kelimedir değil mi? Sayfiye.
Golden Horn değil, Golden Gate.
Ha, Golden Gate.
Altın Kapı'da.
İkisi farklı, çok farklı. Çünkü duymadım ben öyle bir şey Fatih.
Evet.
Golden Gate. Şey, şey Yedi Kule'yi diyorlar.
Eski saray diyor değil mi? Yedikule yönünde.
Yedi Kule'deki kale şeyini.
Ha, Yaldızlı Kapı diyorlar oraya.
Yaldızlı Kapıyı diyorlar.
Yaldızlı Kapı.
Orayı diyorlar.
Ama orada saray yok ki.
Hayır.
Varmış.
Şeyin kitabına baktım da Gülru Hanım'ın.
Hmm.
Hayır, saray değil. Ee, Stronghold yani şey.
Hayır, bir tane hayır, bir tane Yedi Kule'nin orada var. Bir de bir saraydan da bahsediyor.
O İmparatorluk Sarayı eski.
Biraz devam ederseniz okumaya.
Bak o İmparatorluk Sarayı.
Hmm.
Yani orayı güçlendirdi şeyi diyor. Ee, Altın Kapı.
Tabii Yedi Kule'yi yapıyorlar. Yedi Kule aynı zamanda hazinelerin vesairenin saklandığı bir yer oluyor başlangıçta.
Hı. Evet. Hı. Yani bir Londra Kulesi gibi düşünün onu.
Ve
Yedi Kule'yi.
Bir de mesela şey enteresan geldi bana. Demin diyordum ya en e, iyi su ile ilgili su gelir mi Topkapı'ya, e, orada arke, yani şey olarak e, tamamıyla e, en büyük sorunları su olduğu için e, su rahat taşınır mı falan filan diye bir sürü adam getiriyor Fatih. E, ya Kritolos mesela şeyde e, kaynağında bunlardan bahsediyor.
O
Hı. Eksperler getiriyor. Orada tatbik yapılıyor, uzmanlar.
uzman yani.
yani şey tabii İstanbul'un tarih boyunca en önemli derdi sudur. Yani bunun en önemli sebebi de Avrupa'daki büyük şehirler gibi ortasında nehir değil deniz geçmesidir. Yani hiçbir zaman için su derdi bitmemiştir. Zaten fetihten sonra da e, su yolları tahrip olduğu için önemli bir problem şehrin imarında su. Su yolları tamir ediliyor. Yeni sular getirtiliyor. Ve ikinci Beyazıt döneminden itibaren bu su yolları artarak e, devam ediyor. Yani e, sarayla birlikte. Fakat Fatih'in Topkapı Sarayı için seçtiği yer mükemmel. Yani İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi. Yani o Sarayburnu, Boğazı, Boğazı rahat bakması. Yani manzara itibarıyla
Neden orasını seçtiler diye de şöyle bir şey var. Tam karşısı Kız Kulesi ve aşağıdaki eski saray dediğimiz. Diyorlar ki o dönemin bir en eski kayıtlardan bir tanesi Venedikli bir adamın. bin dört yüz doksan üçte hayır bir Venedikli var, bir de Şed, Şedel diye bir adam var.
Menaviso mu?
İlk gravürlerden bir tanesi bu yapmış.
Hmm.
Ve diyor ki adamlar her tarafı öyle bir kapattılar ki kuş bile izinle geçiyordu. Yani güvenlik açısından orasının seçilmesi de önemli bir faktörmüş.
<laughs> Güvenlik açısından. Tabii. Yani o ve sarayın özellikle
Tabii orası tam uçtaki şeydir,
Tam uç.
uçta.
evet.
Ya zaten daha önce
Ama manzara da başkadır yani.
Evet.
manzara mükemmel.